Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi bu halka arzlarla alakalı e, Seymen kardeşleri sizlere zaten videoda paylaşmıştık. İnanılmaz derecede halka arzda düşük olduğunu ifade etmiştik. E, ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. yetmiş üç bin takipçimiz var. yüz bine doğru ilerliyoruz. İnşallah daha iyi yerlere geliriz sayenizde. Unutanlar için şu anda videoyu durdurup abone olursan çok sevinirim. Teşekkür ederiz. Şimdi belki de bu üç gün üç günün sonunu bekliyor da olabilirler arkadaşlar. Yani talepler evet düşük. EFOR Çay ve e, Seymenler. Şimdi Efor Çay'ı göstereceğim size ne kadar başvuru olduğunu. E, belki de bu iki gün parayı kullanıp üçüncü gün başvuru yapacak olanlar da olabilir. Ama öyle de olsa ilk günden taleplerin bu kadar az olması enteresan. E, katılmayacağım diyenler gerçekten katılmayacaklar belli ki. Şimdi Efor Çay'a da bir bakalım. Efor Çay'da A bir Kapital'den başlayacağız. Talep numarası dokuz yüz üç. bin kişi bile olmamış. dokuz yüz üç başvuru gelmiş. E, Garanti Bankası'ndan talep numarası Efor Çay'da otuz beş bin sekiz yüz kırk bir. Yaklaşık olarak Garanti'den başvuranlar hem Efor'a hem Seymenlere e, başvuru yapmışlar. otuz beş bin sekiz yüz kırk bir. Info Yatırım. Info Yatırım'da bin dokuz yüz kişi Efor Çay'a başvuru gerçekleştirmiş. Ee, Osmanlı Yatırım bin iki yüz yirmi altı kişi başvuru yapmış. Ee, bu Oyak Yatırım dört bin beş yüz doksan iki kişi başvuruyu gerçekleştirmiş. Vakıf en çok tercih edilenlerden yirmi dört bin dört yüz otuz kişi başvuru gerçekleştirmiş ve Ziraat Bankası da yirmi dokuz bin dört yüz seksen dört başvuru gerçekleştirmiş. Toplamda baktığımızda arkadaşlar Efor Çay'a da yüz bin altı yüz on üç kişi başvuru gerçekleştirmiş. Yani ortalama Seymen'e girenler Efor'a da girmiş. Seymen biraz daha az gördüğümüz kadarıyla. Osmanlı mesela biraz daha fazla. A bir Kapital biraz fazla. Info fazla. Yani Efor Çay'ı biraz daha sanki sağlıklı bu halka arz diye görmüşler. Ee, biraz daha fazla bir başvuru var gördüğümüz kadarıyla. Ziraat Bankası keza aynı şekilde. Vakıfbank'ta ortalama burada fazla gerçi. Yani yüz bin başvuru var. İkisine de ortalama yüz bin diyebiliriz. Gerçekten talepler çok düşük. Yani üç yüz yetmiş, dört yüz bin, üç yüz seksen iki bin Hareket, Yiğit ve Horoz'daydı biliyorsunuz ki. Ee, bakalım ne olacak? Hep beraber sonuçları merak ediyoruz. Her gün bu şekilde sonuçları paylaşıyor olacağız. Sizler için bu talepleri topluyoruz, uğraşıyoruz. İkinci günde yarın da bu saatlerde tekrardan videoyla buluşursunuz. Üçüncü günün sonunda da toplu bir şekilde paylaşacağız ne kadar başvuru geldiğini. E, cumartesi pazar mı açıklanır artık pazartesi mi açıklanır? Talepler sonuçlandığında da hep beraber göreceğiz. E, açıldıktan sonra lotların ne kadarı satıldı? E, canlı yayınlarda inceleyeceğiz, göreceğiz, bakacağız. Her şeyi bu kanalda bulabilirsiniz. O yüzden abone olarak bize de destek verin arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.